Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Kerem Bürsin dört Haziran bin dokuz yüz seksen yedi yılında doğmuş. Babasının işi dolayısıyla çocukluğunda ülke ülke gezen Bürsin, liseyi Teksas'ta okudu. Üniversite eğitimi için Boston'a taşınan Kerem Bürsin, Emerson College'inde oyunculuk eğitimi aldı. Ve birçok ünlü isimde, e, oyunculuk dersi alan Bürsin, daha sonra Türkiye'ye gelerek oyunculuk yapmaya başladı. E, birçok dizilerde rol almış, e, ve dizide, e, rol aldığı arkadaşıyla birlikte, Hande Erçel'le birlikte aşk yaşamaya başlamış, e, ve onların isimleri birlikte anılıyor, e, ve birlikte güzel resimlerini sizler için sunmaktayız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizler de onları seviyorsunuz. Onlardan yepyeni haberler bekliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.